Binlerce yıllık tarihi süreçte sayısız medeniyeti barındıran Güneydoğu Anadolu bozkırları çok özel bir meyveye ev sahipliği yapar. Meyveleriyle alımlı, yetişmesiyle nazlı Antep fıstığı, bölgenin engebeli topraklarını kimi yerde zeytinle paylaşır, bazen de tek başına hüküm sürer.
Güneyden esen kuru ve sıcak rüzgarların etkisiyle yaz mevsiminin son günlerinde olgunlaşan meyveleri damak zevkine düşkün insanların sofralarını süsler. İçerdiği mineral ve vitaminlerle sıkıştırılmış besin hapıdır. Bazen kuru yemiş olarak eğlence kaynağı olur, kimi zaman da leziz tatlıların başrol oyuncusu. Dünyada saptanmış iki gen merkezinden biri olan Güneydoğu Anadolu bölgesinde yüzyıllardan bu yana yetiştirilen Antep fıstığının yabani çeşitleri, Türkiye'de yaklaşık elli altı ilde ağaç, ağaççık ya da çalı formunda bulunur. Bölgenin eski yerleşim alanlarından Oylumhöyük'te yapılan kazılarda beş bin yıldan bu yana Antep fıstığı yetiştirildiği saptanmış, Gaziantep'in Yavuzeli ilçesi Göbek köyünde bulunan anıt ağacın yaşı ise altı yüz elli olarak tespit edilmiştir. İlk olarak Etiler zamanında Anadolu'da kültüre alınan Antep fıstığının kralların yiyeceği olarak ilan edildiği, bu nedenle halkın yetiştirmesi ve tüketmesinin yasaklandığı rivayet edilir. Bölge şartlarına en iyi uyum sağlayan meyve olan Antep fıstığı, on altıncı yüzyıldan itibaren özellikle Avrupalı botanikçi ve bilim adamlarının araştırmalarına konu olmuştur. Antep fıstığı, bazı bölgelerimizin dağlık alanlarında bulunan melengiç gibi yabani türlerin aşılanması ya da çöğür adı verilen fidanlarla bahçe tesis edilmesi yöntemiyle yetiştirilir. Yaklaşık yüz elli yıl sürecek yaşamının ilk bölümünde oldukça nazik olan bitki sulanmalı, çapalanmalı, budanmalı ve zamanı geldiğinde aşılanmalıdır. Diğer tarım ürünlerinin yetiştirilemediği üçüncü ve dördüncü sınıf tarım arazilerinde yetişebilmesi daha da değerli kılar bu eşsiz meyveyi. Erkek ve dişi çiçekleri ayrı ağaçlarda bulunan Antep fıstığı meyvesi tozlanma yoluyla olgunlaşır. Antep fıstığı tarımında modern tekniklerin uygulanması sayesinde dikiminden itibaren beş ila sekiz yıl sonra meyve alınabilir. Bir yıl bol, ertesi yıl az meyve veren bitkilerden olan Antep fıstığının bu özelliği var yılı, yok yılı olarak nitelendirilir.
Türkiye üretiminin büyük bölümü Güneydoğu Anadolu bölgesinde gerçekleştirilen Antep fıstığının yaygın olarak üretilen çeşitleri kırmızı, Siirt, uzun, Halebi ve Ohadiye, yeni geliştirilen Barak Yıldızı'yla Tekin eklenmiştir. Uzun daneli ve iç rengi yeşil olan çeşitler ağırlıklı olarak tatlı yapımında tercih edilirken, iri daneli ve çıtlak oranı yüksek olanlarsa kuru yemiş olarak değerlendirilir. Osmanlı Devleti döneminde ticaretinin Şam üzerinden yapılması, Antep fıstığının bir dönem Şam fıstığı olarak tanınmasına neden olmuştur. Söz konusu yanlış algılamanın önüne geçilmesi amacıyla Gaziantep Ticaret Odası'nın girişimleriyle Antep fıstığının coğrafi işaret tescil belgesi alınmıştır. Meyvelerini cumba adı verilen salkımlar şeklinde önce yeşil, sonra pembe renkleriyle sergileyen Antep fıstığının hasadı genellikle Eylül ayı içinde yapılır. Baklava, dondurma ve diğer tatlıların yapımında kullanılan